Merhaba arkadaşlar. HORUScam fotokapan pır sensörlü 12 megapiksel kameralı gece görüşlü lens sensörleri hareket algılayan, video kaydeden, telefonunuza anında e-mail atan harika bir cihaz. Kutusundan işte USB kablosu, kullanma kılavuzu çıkıyor. Zaten menüsü Türkçe. Basit bir cihaz arkadaşlar kullanımı. Türkçe menüsü olması, sim kart ve hafıza kartı arkadaşlar. 12 adet kalem pil. Kapalı konumdayken hafıza kartından sim kartı lütfen takın. Çünkü zarar verme ihtimali yüksek. Şimdi geçelim kullanıma. Zaten basit birkaç ayarı var arkadaşlar. Yani ortaya getiriyoruz arkadaşlar. Silem yani ayar yerine geçiriyoruz. Ayar yerine geçiriyoruz. Arıyor. Siz tabi o arasını dursun arkadaşlar. Biz menüye geçiyoruz hemen. Efendim, kamera modu. Video. Ben videoda tutayım arkadaşlar kamera modunu. Siz ister fotoğraf, video, ister foto yapabilirsiniz sadece. Çözünürlük 12 megapiksel. Yani isterseniz düşük ayarlayabilirsiniz. Gece modu dengeli arkadaşlar. Çünkü dengeli olmak zorunda. En uygun ayar bu. Video boyutu, video çekimi, pardon, video çekimi 5 adet. Ben 5 adet ayarladım. Bu siz daha değişik de ayarlayabilirsiniz. Mesela 4, 3 ama ben 5 yani gördüğün zaman eğer görüntü hala daha oradaysa tekrar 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 video çekmesini istiyorum ben. Siz kendi biliyorsunuz tabii bunu. En yüksek moda aldığınız zaman video kalitesini, video çekimini 5 saniyeye düşürür. Ortadayken veya Vega'dayken 10 saniye çeker. Ben o yüzden orta yerde kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü video uzunluğuna geçtiği zaman 10 saniye. Eğer ki en yüksek bir versiyonda kullanırsanız sadece 5 saniyede kalacaktır.
Bu menüden çıkıyoruz arkadaşlar. Pırt sensörüne geçiyoruz. Pın anahtarına gerek yok. Hassasiyet önemli olan. Hassasiyeti muhakkak orta yapın. Yüksek yapmayın. Bir kelebeğin uçuşunu bile algılıyor. Bir sineğin uçuşunu algılıyor. Orta en güzel. Bekleme kapalı. Neden kapalı? Bu şu anlama geliyor. Bekleme süre ayarlıyorsunuz. Çek. Bir 10 saniyelik görüntü. 5 dakika sonra tekrar çek gibi bir şey. Ben orada eğer ki canlı hala oradaysa tekrar tekrar çekmesini istiyorum. O yüzden kapalı tutuyorum. Bu da zaman ayarı gibi bir şey. Kapalı tutuyorum ben. Aralıklı çekim diyor yani. Aralık değil, arka arkaya çekmesini istiyorum. Burada işte aralıklı çekim ayarlayabilirsiniz. Zamanlayıcı kapalı. Zamanlayıcı kapalı. O zamanlayıcılar şunlar arkadaşlar. İki tane zamanlayıcı var. Ben şu saatte istiyorum. Şu saate kadar istiyorum. Ben onu kullanmıyorum. Siz isterseniz o ayarları yapabilirsiniz. Şu saatten şu saate kadar çek. Gelelim 4G ayarlarına arkadaşlar. Telefon ayarları, yani SIM ayarları. Yani size ulaşacak bilgi. Burada MMS var, özelliği var. Fakat MMS bize çok pahalı. Yani çok büyük paralar gelir. Olmaz. Cihaza gönder. E-mail ile gönder. Ben e-mail girdim. Siz de e-mail adresinizi girerek OK deyip e-mail adresine atkın görüntüler gelecektir. Şimdi diğer ayarlara geçelim arkadaşlar. Diğer ayarlar aslında diğer ayarlar. Dil seçenekleri, data, tarih tipi, bilgi, batarya tipi. Bunlar aslında gereksiz bilgiler. Bunların hiç bir sizinle alakası yok aslında arkadaşlar. Böyle kalabilir bunlar. Şimdi yapacak hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Tek yapacağımız hareket bundan sonra şu hareket. Açma hareketi yapıyoruz. Ortadayken 10, yani açmaya getiriyoruz. Ekran kararıyor. İkaz ışığı yanıp yanıp sönüyor. İkaz ışığı tamamen söndüğü anda artık aktiftir. Artık çekime başlayabilir.